Bir yerlerde eğleniriz. Kesinlikle.
Tekrar tebrikler.
Tebrik ederim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hadi kadehleri hazırlayın. Nişanlı Behlül'e.
Behlül'le Elif'e.
Mutluluğa. Hadi bakalım.
Şerefe.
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 Behlül numara yapmayı hiç beceremiyor. Ortamdan en çok sıkılan o.
En çok eğlenen de sensin değil mi?
Çok mu belli ediyorum?
Tebrik ederim Behlül Bey.
Hayırlı olsun.
Aa, teşekkürler.
Tebrik ederim Behlül Bey.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Adnan Bey.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ ol Süleyman Efendi.
Canım neredeydiniz?
Hava aldık biraz.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Neredeydin?
Dans edelim mi?
Hayır.
Gel açılışı biz yapalım.
Ben hazırım. Tamam.
Her şey çok güzel değil mi?
Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Bara.
Öyle mi?
Güzellerime bakın.
Sağ ol.
Behlül biz açılışı yaptık.
İsabet. Şunlara bakar mısın?
Adnan, neyin var canım?
Bir şeyim yok hayatım gerçekten.
İçkiler bittikten sonra, pasta da kesildikten sonra gidiyoruz, tamam mı?
Emziriyorsunuz değil mi?
Evet.
Aman, anne sütü çok önemli.
Öyle.
Tamam, sorarız.
Nişan gecesi konuştuğu şeye bak.
Siz de yeni evliymişsiniz.
Evet, geçen sene.
Hemen bebek olmuş, ne güzel.
Eyvah, Behlül yandı, bunlar torun da ister.
Tamam, hazırız artık.
Behlül'ü nasıl ikna ettin mi? Söyle bakalım.
Anlamadım.
Biz Elif'e her zaman güvendik. Manken olacağım dediğinde sadece önce okulunu bitir, elinde bir diploman olsun dedik.
Tabii, tabii.
Ama o da başarılı oldu maşallah.
Bu geceyi özel diktirdim.
Çok yakışmış.
Bizi hiç mahcup etmedi.
Harika.
Ne güzel, aileler kaynaştı.
Ya çok güzel.
Evet ya, nereye gideceğiz? Ay, hala kimse...
Siz niye sohbete katılmıyorsunuz?
Dinliyorum.
Aa, pasta geldi.
Hadi bakalım, pastamız da geldi.
Elif'ciğim sizi şöyle alalım.
Sözleşmiştik ama.
Siz de gelin hadi.
Birbirimize yedirmeyelim bari.
Aa, olur mu? Klasik görüntüyü vereceksiniz. Bence çatalı ağzında bırak. Behlül sen de tut Elif'le.
Çok acı çekiyorum. Beynim suçlu, yüreğim suçlu. Keşkenin ne demek olduğunu en çok bu gece hissediyorum.
Bravo Elif.
Keşke başka şartlarda, başka zamanda dilediğimi dilediğim gibi yaşayabilseydim. Cadı gülme. Seni de göreceğiz.
Ben bu hale düşmeyeceğim.
Behlül, geç kalmayın.
İnin, arkanızdan geliyoruz hemen.
Çok teşekkür ederim Bihter.
Canım, mutluluklar dilerim.
Evet, her şey çok güzeldi. Tekrar tekrar teşekkürler.
Rica ederiz.
Çok memnun oldum Arsen Hanım. Görüşmek üzere.
Artık akraba olduk. Bundan sonra çok sık görüşürüz. İnşallah.
Siz de gençlerle devam mı ediyorsunuz?
Biz eve gidiyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İzmir'e bekleriz efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Güle güle. Güle güle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz Adnan Bey.
İniyorum ben.
Siz de gelseydiniz bizimle.
Yok. Siz gençler tadını çıkartın doya doya.
Gidin siz, biz de baş başa kalalım biraz.
Nihal nerede? O da gelsin bizimle.
Yok. Siz sabahlarsınız şimdi. Hiç yorulmasın.
Ben gideyim, hiç yorulmam.
<laughs> Gelemeyeceğini bile bile her seferinde söyler, hiç bıkmaz. <laughs>
İnmeyin siz lütfen, iyi geceler.
Olur mu?
Hoşça kal Bihter.
Güle güle. İyi eğlenceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Cümlemiz Adnan Bey.
Amcacığım, ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.